Değerli Belediye Başkanım, sektör temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları ve katılımcılar, hepinizi Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği adına e, saygıyla selamlıyorum. T Y D olarak bu zengin ve kültürel mirasıyla İstanbul'umuzun kültür sanat alanındaki en önemli ilçelerinden biri olan Şişli'nin turizm değerlerinin ele alındığı Şişli Turizmi Konuşuyor programının bir parçası olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Derneğimiz adına ve şahsım adına. Burada doğmuş ve büyümüş bir kişi olarak yarım asırda devirmiş bir, e, e, yılların, e, Şişli'sini, tüm gelişimini yaşamış bir kişi olarak burada olmaktan Sayın Başkanımızın bize verdiği bu fırsat için çok teşekkür ederim. Umarım çok güzel çalışmaları hep birlikte ülkemiz için, Şişli'miz için devam edeceğiz. Çok kısaca çok değerli katılımcıların güzel, e, e, ifadelerine ben de biraz, e, ilaveler katmak istiyorum müsaadenizle. Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre Merkezi, İstanbul Kongre Merkezi, Cemal Reşit Rey Konser Salonu, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu, Harbiye Askeri Müzesi ve bunları besleyen bütün irili ufaklı sanat galerileri, tiyatroları, festivalleri, şenlikleri, film gösterimleri, oyunlar, konserler, sergiler ve söyleşiler ve sempozyumlarla İstanbul'un en öndeki kültür sanat merkezi Beyoğlu'yla birlikte Şişli'miz. İstanbul'un turizm açısından sokaklarını gezip görerek şehri yaşayabileceği merkezlere ihtiyaç bulunan bu il-, ilçemiz bu ihtiyacı karşılamış ve bugün yüz seksene yakın, dört yüze yakın mevcut tesisi ve bekleyen yüz seksene yakın otel yatırımı esnafı ile yedi yirmi dört yaşayan kültür ve tarih ve coğrafyanın kalbini oluşturan Kadıköy'ümüzden Beyoğlu'muzla, e, Beşiktaş'ımızla birlikte önde giden bir ilçemiz. Ama en önemlisi hepimiz için Şişli Cumhuriyet tarihimizin en önemli simgesini bünyesinde barındırmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Cumhuriyet dönemine geçişi simgeleyen Atatürk'ümüzün, Mustafa Kemal Paşa'mızın Samsun'a geçmeden önce planları yaptığı, konakladığı Atatürk Evi ve Müzesi olarak Şişli'mizde bir abide olarak bu binamız korunmaktadır. Bunun dışında ilçemizde Halide Edip Adıvar, on dokuz Mayıs, Cumhuriyet, İnönü mahalleleri ise günlük hayatımıza bazı şeyleri bize hatırlatan öğelerdir. Cumhuriyet döneminde planlanan MOPTE planı ise Şişli'yi etkileyen ve ilçeye batı ölçülerine göre gelişim doğrultusunu veren ilk plandır.
Bunlardan özellikle Prost planına uygun olarak yapılan geometrik, geometrik dokulu yollar, ağaçlandırılmış bulvarlar, bitişik düzen yapılar, Harbiye, Osman Bey, Nişantaşı, Maçka bu dönemde planlanmış ve gerçekleştirmiştir. Ve bizim e, tarihi ilimizin Beyoğlu'ndan sonra bütün dünya kentlerinde olan güzel, şık, planlanmış, turistin ve yaşayanların büyük bir keyifle hayatlarını devam ettirebilecekleri bir alan oluşturulmuştur. Ve bütün bunlar planlamayla yapılmıştır. Hiç şüphesiz ki yeni dönemde de sağlıklı bir planlama e, sektörümüze de büyük destek verecek. Belediyemizin bu anlamda önümüzü açması hepimizi çok sevindirdi. Bu toplantının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Değerli katılımcılar, hepimizin bildiği birçok konu ama yine de altını çizmemiz çok önemli. Ekonomimizin geldiği bugünkü durumda ülkemizin milli gelirinin yüzde beşinin doğrudan ve yüzde on ikisini dolaylı olarak gerçekleştiren bir sektör içerisindeyiz. İstihdamın yüzde onundan fazlasını sağlıyoruz. Türkiye ekonomisinin turizm temel taşıyıcı bir kolonudur. Turizm sektörü, kamu özel sektör ile yüz yirmi milyar dolarlık bir yatırım stoğu taşımaktadır. elli dört sektörü doğrudan etkileyen bu sektör, otuz yedi milyar dolar bu sene geçmeyi planlıyoruz. Bir hedefe ulaşarak ülkemizin bugünkü cari dengesine katkıda bulunmaya devam etmekte edecektir. Bu gelirin katkısını geçmiş dönemlerden daha yüksek olması için belli planları yapmamız gerekiyor. Dünya Turizm Barometresine bakarsak, uluslararası turizm iki bin yirmi ikinin ilk yedi ayında yaklaşık dört yüz yetmiş milyon turistin hareket ettiği ve iki bin yirmi bire göre yüzde yüz yetmiş iki artış sağlandığını gözlemliyoruz. Bu durum sektörün pandemi öncesi iki bin on dokuz seviyesinin yüzde altmışına daha ancak gelebildiğini gösteriyor. Ukrayna Savaşı'na rağmen önümüzdeki dönemlerde bu artışın devam edeceğini düşünüyoruz. Turizmin rekabetçi olabilmesi, girişimcilik yeteneği, yatırımcılık yeteneği, kararlı tutumu, direnç kabiliyeti son derece önemlidir. Yatırımcının sektördeki duruşu, sektöre inancı, krizlerdeki yaşanan sıkıntıları süratle atlatabilmesi ve sektörden kaçmadan destek vermesi sektörde değiştirebilir. Bu sektöre Türk yatırımcısının ne kadar inandığını hepimize gösteriyor. Ancak şunun da altını çizmemiz gerekiyor ki, geçmişteki gelen zorluklara ilave olarak belirli destinasyonlarda Tek boyutluluk, yakın bölgemizdeki turizm hareketine yeni katılan güçlü yeni destinasyonların yükselen rekabetiyle baş etmemizi zorlaştırıyor. Örnekleri hepimiz biliyoruz. Dubai, şu anda Suudi Arabistan'da başlayan yeni turizm atakları ve birçok örnek sıralayabiliriz. Bu anlamda bizim ürün çeşitimizin muhakkak çok boyutlu hale getirmemiz gerekiyor. Şişli özelinde de bakarsak bunun da böyle çalışılması gerektiğini düşünüyoruz. İstanbul'da önümüzdeki dönemde dünya şehri olarak gelişecek ve bu anlamda e, yatırımların hızlandığı bir dönemde pandemi sürecinde de olsa yatırımcıların inançla birçok yatırımı tamamladığını gördük. Contemporary İstanbul açılışını yaptı. Tersane İstanbul, Galata Port faaliyetlerine başladı. Bu sene açılacak İslam Medeniyetleri Müzesi, İstanbul Resim Heykel Müzesi, Arkeoloji Müzesi, iki bin yirmi üçte açılacak Sadberk Hanım Müzesi, Kent Müzesi ile sanat ve kültür yapılarındaki gelişmelerin dünyaya aktarılması turist cazibesini de artıracaktır. Sadece Galata Port'un açılmasıyla İstanbul'da iki bin yirmi iki yılında toplam iki yüz beş kruvaziyer gemisiyle bir milyon kişiye yakın bir turist beklemekteyiz. Hiç şüphesiz bu turizm hareketinde Şişli büyük en cazip gastronomi ve alışveriş merkezi olarak ön planda olmaktadır. Bu çerçevede İstanbul, Londra, New York, Dubai'ye rakip olabilecek ve bir meg-, met-, megapol olarak yedi yirmi dört yaşayan bir megapol olarak, e, ön plana çıkmaya devam edecektir. Ancak bunun arzu edilen seviyeye gelebilmesi için turizme bir metropol bakış açısıyla ele alınıyor muhakkak hiç şüphesiz ama biraz daha detaylı deminki Genel Sekreter Yardımcımızın da ifade ettiği gibi çalışılabilmesi, bütüncül bir plan bakışı ile yönetilmesi, yatırımların ve altyapıların buna göre evrilmesi önemli. Bu anlamda markalı şekilde bazı ürünleri işletip uzun dönemli konaklama imkanı sağlayan Şişli'de turizm rezidanslarının yapılması, özellikle konaklamada uzun süreli kalışlar için talep olan bu il-, ilçemizde daha manalı, daha uzun süreli gelir getirebilecek düzenlemeler ve standartlar oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Turizmde dönüşümde otelcilik formunda yüksek rekabet şansı olmayan, aşırı arz oluşturan karm, gayrimenkullerin de karma kullanıma dönüştürülerek hem kendilerine sermaye sağlamaları hem de rezidans turizmini arttırmalarını öneriyoruz. Ülkemizde turizm belgeli yatak kapasitesinin maalesef yüzde kırk beşi beş yıldızlı tesislere yığılmış vaziyettedir. Bu son derece tabii sıkıntılı bir durum. E, turizmci arkadaşlarımızın malumu ters bir piramit üzerinde e, arz talep dengesindeki bu yapıyı düzeltmemiz gerekiyor. E, muadil olarak bakarsanız rakiplerimizden İspanya'nın beş yüz on bine yakın, e, toplam yatak kapasitesinin yüzde yirmisine tekabül eden rezidansı var. Türk turizmine baktığımız zaman mevcut yatak kapasitemiz içerisinde rezidans ürünü göremiyoruz. Bu tür illerde ilç, e, ve destinasyonlarda rezidans türü ürünlerin çok talepte olduğunu görmekteyiz. Özellikle Dubai gibi, e, bölgelerde, e, Florida Yarımadası, Miami gibi destinasyonlarda bunlar mevcut. Hali hazırda Armani, Address, Trump Estate, Palazzo, Versace, Kempinski, Paramount, Nikki Beach, Ritz-Carlton, Fairmont, Rixos, Anantara, Bulgari ve Lamborghini gibi ve Dorchester Collection gibi rezidans gruplarıyla bu sene iki bin yirmi birde pardon, bin beş yüz yedi yeni markalı rezidans ünitesi dünyada hizmete girdi. Yani, e, özetle şunu ifade etmek istediğim şudur ki hiç şüphesiz konaklama tesislerinin biraz daha şekil ve, e, değiştirmesi, rezidans turizmine dönüşüm Şişli'nin geleceğinde önemli bir, e, adım olabilir. Zaten de rezidanslarımız da var ayrıca, yok değil ama bunun geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye Turizm Yatırımcıları olarak TÜSİAD ile birlikte gerçekleştirdiğimiz turizm dönüşüm senaryoları raporumuzda ülke satında daha farklı, daha yeni bir turizm ve turizmin yeni bakış açısıyla ele alınmasıyla çok süratle sektörümüzün mevcut yarattığı geliri yüz milyar dolara iki bin otuz yılında çıkarabileceğini görüyoruz. Hiç şüphesiz İstanbul'da, e, burada başı çekecektir her konuda olduğu gibi ve trendleri, e, set eden trendlerin ilçesi Şişli de burada öncü olacaktır. Biz turizm yatırımcıları olarak, e, hem İstanbul Belediye'mizde hem de Şişli Belediye'mizde her zaman, e, tüm dönüşüm çalışmaları için hazır, e, birlikte, e, hareket etmek isteriz. E, aynı zamanda uluslararası turizm yatırımcılarını, e, para piyasalarını, finans piyasalarını ve işletmeci şirketleri bir araya getirdiğimiz, e, B iki B platformu olan Turizm Yatırım Forumu'nu da, e, inşallah, e, Mayıs ayı iki bin yirmi üçte tekrar, e, düzenleyeceğiz. Geçen sene Mayıs ayında düzenledik. Burada da turizm dönüşüm konularını hep birlikte, e, görüşmeye devam edeceğiz. T Y D olarak bugün Şişli Belediyesi'nin, e, hazırladığı kültür sanat envanteri ve gezi rehberinin son derece önemli olduğunu biliyoruz. Bir Şişlili olarak, e, Maçkalı olarak çok teşekkür ediyorum. İlk fırsatta bu gezi rehberinde çocuklarımla birlikte Şişli'yi adım adım gezeceğiz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bilmediğimiz o kadar çok şey var ki burada Franz Liszt'in yaşadığını, Proust'un plan yaptığını, bunları bilmek bile müthiş bir şey. Tarihi yaşıyoruz ama bazen farkında olmuyoruz. Bu anlamda bizi bilinçlendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler dilerim.